Hepinize merhaba. ABD ve Fransa liderleri Fransa'da yapılan törenlerle Avrupa'yı Nazilerden kurtardığı iddiasıyla Normandiya çıkarmasının 80. yıl dönümünü kutluyor. Oysa Avrupa'yı Nazilerden kurtaran Normandiya çıkarmasından ziyade milyonlarca emekçisinin canı pahasına Sovyetler Birliği'dir. Nasıl mı? Tarihe bakalım. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nı önce bir değerlendirmek gerekirse bu emperyalistler arasındaki savaş boyutuyla aslında Birinci Dünya Savaşı'nın devamıdır. Hatta İngiliz-Fransız emperyalizmi çelişmeyi kapitalizm ile sosyalizm arasında bir çatışmaya dönüştürme stratejisi gereği başta Nazi saldırganlığını Sovyetler Birliği'nin üstüne sürme politikasına uyguladılar. Sıra sıra bazı Avrupa ülkelerini de deyim yerindeyse Nazilere ikram ettiler. Emperyalistlerin niyetlerini doğru saptayan Sovyetler Birliği ise Almanya ile ekonomik anlaşma yaparak kendisini hedef alması, en sonunda kendisini hedef alması kaçınılmaz olacağını bildiği bu saldırıya karşı hazırlık yapmak üzere zaman kazanma taktiği uyguladı. Almanya 1 Eylül 1939'da Polonya'ya saldırdığında bile ne yazık ki İngiltere ve Fransa ikilisi Avrupa'nın kapitalist başkentlerini hedef alan Nazileri ilk sosyalist devletin üzerine sürebilme hayalini sürdürüyordu. Ve ne acı ki o hayalin faturasını işgale uğrayan Avrupa'nın halkları ödedi. Bu meselede, yani hala Polonya saldırısı başladığında bile bu ülkenin liderlerinin esas amacının Nazileri komünistlerin üzerine sürmek olduğunu ifade eden pek çok belge var. Bunlarla başlayalım. Önce Fransız Komünist Partisi Genel Sekreteri Maurice Thorez'in bir demecinden aktarayım. Şöyle diyor: bizim yöneticilerimiz Hitler'i öfkelendirmek istemedi. Onlar Hitler'in Sovyetler Birliği'ne saldıracağı gün kendisiyle gizlice anlaşacakları ümidini besliyordu. Ha diyebilirsiniz ki ya bu Fransız Komünist Partisi dolayısıyla komünistlikten dolayı böyle bir yorum yapıyor olabilir. Hadi öyle olsun. Bakın, İngiltere ve Fransa'nın bu tutumunun savaş sonrası Nürnberg duruşmalarına bile kayıtlara geçtiğini söyleyelim. Nasıl mı? Alman General Jodl, Alfred Jodl şöyle diyor. Batı'daki 110 Fransız ve İngiliz tümeni 23 Alman tümeni karşısında tamamen eylemsiz kaldıkları için biz bir savaş felaketinden kurtulmuş olduk. Evet, 110 tümen vardı Almanların karşısında, 23 Alman tümeninin karşısında ve hareket etmeyip hareketsiz kalıp Almanları bir felaketten kurtarmış oldular ve Almanlar bundan yararlanıp daha sonra kuvvetlerinin toplamda 4'te 3'ünü komünistlerin üstüne, Sovyetler Birliği'nin üstüne sürmüştü.
Bakın bir başka veri. Bu da ünlü İngiliz General Montgomery anılarını yazmıştı daha önce. Şöyle diyor o anılarında. Almanya Polonya'yı yuttuğunda Fransa ve İngiltere'nin kılı kıpırdamamıştı. Aynen öyle olmuştu, evet. Çünkü o süreçte özellikle Fransa'da kimi siyasetçiler hala Hitler'le bir anlaşma yapılabileceğini düşünüyor ve o anlaşmayı yapabilmeyi arıyordu. Amerika'da benzer tutum içindeydi aslında. Hitler'in Polonya'yı yutmasından 5 gün sonra örneğin tarafsızlık politikası uygulayacağını ilan etmişti. Sonuç olarak Hitler bu durumu 1940'ın başlarına kadar barış manevraları yapma yönüyle kullandı, zaman kazandı ve konumunu güçlendirdi. İşte Amerika, İngiltere, Fransız emperyalizminin savaşın başlangıcında izlediği siyasetler böyleydi ve bu da Amerika'nın, İngiltere'nin ve Fransa'nın Sovyet emekçilerinin daha fazla kanının akmasına neden olan bir stratejisi haline gelmiş oldu. Şimdi devamında ne oldu biliyor musunuz? Naziler 22 Haziran 1941'de Barbarossa Harekatı ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne saldırdı ve Moskova önlerine kadar geldi. Sovyet emekçilerinin çok büyük bir direnişi oldu ve ardından 2 Şubat 1943'te Alman birlikleri Stalingrad'da teslim oldular. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın gidişatı da 43'teki bu Stalingrad direnişiyle değişmeye başladı ve İkinci Dünya Savaşı'nın artık inisiyatifi Sovyetler Birliği'ne geçmek durumunda oldu. Almanlar adım adım önce Sovyet topraklarından ardından da Doğu Avrupa'dan çıkarıldılar. Bu arada şimdi savaş boyunca Sovyet lideri Stalin Amerika ve İngiltere'den Avrupa'da bir ikinci cephe açmasını istedi. Ancak işte Amerika ve İngiltere ağırdan aldı. Çünkü Nazileri geriletmeye başlayan komünistler en azından biraz daha güç kaybetsinler dedi ve bu nedenle de ikinci cepheyi ancak ve ancak ta Haziran 1944'te açtılar. Amerikalı General Dwight Eisenhower komutasındaki Amerikan ve İngiliz birlikleri Fransa sahillerinden Normandiya çıkarmasını yaptılar. Çünkü bu sefer daha fazla gecikseler Almanya'ya kadar artık dayanmış olan Sovyet birlikleri Avrupa'nın diğer ucundan bile çıkabilirdi. Yani öyle bir risk de olmasın diye hemen ikinci cepheyi açmış oldular. Ama gecikerek, geciktirerek, ağırdan alarak da Sovyet emekçilerinin kanlarını la oynamış oldular. Ve ne oldu işte sonuç olarak Nazi hükümeti 2 Mayıs 1945'te Berlin'e giren Sovyet birliklerine teslim oldu.
Ve Normandiya çıkarmasının gecikmesinin faturasını da bedenleriyle milyonlarca Sovyet emekçisi ödedi. Ama işte bakın 80 yıl sonra Avrupa'yı Nazilerden kurtardık diye kaymağını Biden ve Macron yiyor. Daha doğrusu bütün Avrupa, Batı Avrupa liderleri bir Normandiya çıkarması propagandası ile komünistlerin, Sovyet emekçilerinin bu savaştaki rolünü küçümseyen, bu savaştaki rolünü yok sayan bir çizgi izliyorlar. Fakat bu yıl bir yenilik daha yaptılar buna. Tıpkı Amerikan şirketlerinin savaşın ilk dönemi boyunca Nazilerle ticareti sürdürmesindeki ikiyüzlülük gibi şimdi de Normandiya çıkarmasını Ukrayna'ya dönüştürme hedefi taşıyorlar. Normandiya çıkarması kutlamalarını Biden ve Macron böyle yaptılar. Ukrayna'daki neo-Nazi artıklarına böyle bir destek verip İkinci Dünya Savaşı'ndaki rollerine, öz rollerine de dönmüş oldular. Kuşkusuz şaşırmıyoruz. Yani emperyalistlerin bu konudaki tutumları zaten tarihsel olarak böyle, unutulmasın ki Bolşevikler 1917'de Çarlık Rusyası'nı yıkıp ilk sosyalist devleti inşa etmeye başladığında Avrupalı emperyalistler bir süre Kızıl Ordu'ya karşı Beyaz Ordu'yu destekleyerek sosyalistleri ezmeye çalışmıştı. İngiltere 7 yıl sonra 1924'te Sovyetler Birliği'ni tanıdı. Amerika ise ta 1933'te Sovyetler Birliği'ni tanıdı. Yani temel hedefleri Sovyetler Birliği'ni oluşturan o sosyalist zihniyetle hesaplaşmaktı. Nazileri de İkinci Dünya Savaşı'nın belli noktasına kadar bu şekilde kullanabileceklerini düşündüler ve en sonunda da işte Sovyet emekçilerinin kanı pahasına ortaya bir Avrupa barışı çıkmış oldu. Ama 80 yıl sonra o Avrupa barışını kendileri sağlamış gibi bunun propagandasını yapıyorlar. Böyle bir emperyalist ikiyüzlülüğü bugün konuşmuş olduk. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu yayının daha çok izlenirliliği olabilmesi için etrafınızda, sosyal medya hesaplarınızda duyurursanız çok memnun olurum. Ve katkı, teşekkür yoluyla, abonelikle, üyelikle kanalı büyütmeye çalışırsanız da ayrıca memnun olurum. Hepinize iyi hafta başları dileyeyim.